Evet çocuklar, bugünkü zeka testimizde yeni sorularla birlikteyiz. Hızlı bir şekilde başlayalım. Kalemimiz yazıyor mu bir bakalım. Evet, kalemimiz yazıyor. Buradan silelim, tekrar başlayalım. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz çocuklar. İlk soruda gördüğünüz gibi kare olarak kesilmiş bir yer var. Buraya bunlardan hangisi gelecek diyor. 1, 2, 3, 4. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü gelecek çocuklar? Renk zaten belli. Hangi renk geleceği. Evet. Doğru cevap 2 numara olacak. Çünkü gördüğünüz gibi pembe bir renk boşluğumuz var. Burada da 2 numarada. Aynen o şekilde. Devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde. Hemen sayfayı çekelim şöyle. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda çocuklar, aşağıdaki resimde üstteki şekiller dikkate alındığında soru işaretli kısma hangisi gelecek diyor. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü? Bakın, yönlerine bakın, renklerine bakın. Burada yan yatmış, burada dik olmuş, burada dik. Acaba buraya ne gelecek? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü gelecek? Evet, bekliyorum. Doğru cevabı söylüyorum. Yan, burada yan olduğu için şöyle 2 numaralı seçenek buraya gelecek. Ortası beyaz, alt ve üst buradaki gibi siyah olacak. Hemen devam edelim çocuklar. Üçüncü soruya geçelim. Son soru bu testte. Evet. Şekillerin sıralaması göz önüne alındığında soru işaretli kısma hangisi gelecek demiş. Şuraya kalemimizi açalım. Şuraya hangisi gelecek demiş çocuklar. Bakıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Zaten belli hangi şeklin olmadığını buluyoruz önce. Daha önceki testlerimizde yaptığımız gibi daire var, kare var, dikdörtgen var. Kare, dikdörtgen, daire, dikdörtgen, daire. Hangisi yok? 2 numaralı seçenek yok. Ortası siyah, kare gelecek. Evet. Hemen diğer testimize geçelim. Küçültelim. Evet. Bir dakika çocuklar. Şuradan geçelim.
Evet. Diğer testimize atlayamadım. Bir saniye. Şuradan açayım ben size. Evet, 2 numaralı testimize geçtik. Evet, birinci sorumuzla başlayalım çocuklar hemen. Kalemimizi açalım. Evet, ekranda gördüğünüz gibi bir yıldızımız var. Yıldızın alt kısmı kesilmiş. Buraya bunlardan hangisi gelebilir demiş. 4. Evet. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü gelecek çocuklar? Hemen bakıyorsunuz. Doğru cevabımız 3 numaralı seçenek olacak. Bakın yönüne bakarsak şu şekil geleceği için, içi de siyah olacağı için doğru cevabımız 3 numara olacaktı. Hemen öbür sorumuza geçelim. Evet. Güzel bir kağıt katlama var burada. Daha önceki testlerde de görmüştük. Burada bakın ikiye katlamış. Sonra tekrar yana katlamış. Gördüğünüz gibi en son katlayıp kalp şeklinde delmiş. Dörde katlanmış bir kağıt hangi şekil çıkacak demiş. Ama katlamasına iyi bakın çocuklar. 1, 2, 3, 4. Hatta ben de bir bakayım. Yanlış bulmayalım. Oradan katlamış. Evet. Doğru cevabımız çocuklar 3 numara olacak. Neden 3 numara olacak? Kalpler aynı yönde değil. Bakın ters katlandığı için kalp burada deldiğimiz zaman kalbimizi ters çevirdiğimiz zaman burayı tekrar açtığımız zaman kalp de ters döneceği için doğru cevabımız 3 numara olacaktı. Hemen geçelim. Tekrar aynı tip bir soru. Bu sefer renkli. Evet. 1, 2, 3, 4. Bakıyoruz hemen. Ben de bakmadım daha önce çocuklar. Nasıl olmuş? Evet, çok basit çocuklar. 1, 2 mavi, sarı örüntü şeklinde mavi, sarı, mavi, sarı, mavi, mavi diye gitmiş. Alttaki soru işaretine hangisi gelecek? Çok az bekliyorum. Siz videoyu durdurarak daha çok inceleyebilirsiniz çocuklar. Doğru cevabımız 4 numara olacaktı. Evet, bu testimizi de bitirdik. Hemen diğer testimize geçelim.
Kapatıp geçelim yine. Evet. Kalem açık kalmış galiba. Evet. Bir dakika. Tamam. Çık. Evet. Hemen büyütüyorum çocuklar. Evet. Birinci sorumuzla devam ediyoruz. Kağıt şekildeki gibi kıvrılıp bir delik delinmiş ve tekrar açılmış. Hangi şekil ortaya çıkar demiş. Nereye delindiğine bakıyoruz. İkiye katlanmış. Tam şu üst kısma delmişler. 1, 2, 3, 4. Bunlardan hangisi? Evet, ben cevabı veriyorum. Dediğim gibi bulamadığınız zaman videoyu durdurun cevabı görmeden. Doğru cevabımız 4. Bunların hepsi 10'ar puan biliyorsunuz çocuklar. Çok fazla açıklama yapmıyorum artık, zaten bunları uzun süredir yaptığımız için. Evet. Geldik ikinci sorumuza. Resimdeki eksik kısım hangisidir? 1, 2, 3, 4. Nasıl olduğu çok belli çocuklar. Tam kesilen yere bakıyorsunuz, eksik olan kesime. Resmin iniş şekline bakıyorsunuz ve doğru cevabı buluyorsunuz. Sizce hangisi? Buralar, yanlar ne renk olacak? Ortası ne renk olacak? Ona baktığınız zaman zaten sonuç çok kolay ortaya çıkıyor. Doğru cevabımız 3 numara olacak. Evet. Hemen devam ediyorum. Evet, aşağıdaki resimde üstteki şekiller dikkate alındığında soru işaretli kısmı hangisi gelmeli demiş. Hemen bakıyoruz. Evet, şuraya hangisi gelecek? Gördüğünüz gibi daire içinde üçgenler. Burada da kare içinde üçgenler var. Hangisi gelecek? Çok basit çocuklar. 1, 2, 3, 4. Yukarıdakine bakıp aşağıya karenin içine koyduğunuzda zaten 4 numara olduğu ortaya çıktı. Evet. Bu testimiz de bitti. Bir tane testimiz kaldı. Hemen açalım çocuklar onu da. Sonra birazdan bir de kodlama çalışması paylaşacağım sizinle. Evet. Katlanmış, delinmiş, açıldığında hangisi olur demiş. Bakın ikiye katlanmış, iki tane delik delinmiş. Açtığımızda hangisi oluşur?
1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. Hangisi oluşur? Şuraya dikkat edin çocuklar. Hem yukarıya delinmiş hem aşağıya delinmiş. Bunların çalışmalarını evde siz de yapabilirsiniz. Kağıtları 2'ye 4'e katlayıp delik açıp sonucu görürseniz bu testlerde size yardımcı olacaktır çocuklar. Doğru cevabımız 2 numara olacak. 2 tane delik açıldığı için açtığımızda toplamda 4 tane delik oluşacaktır. Evet. Hemen devam edelim. Evet, yine bir eksik kısım sorusu. Eksik kısma hangisi gelecek demiş. Renkler belli. Gidişat belli. Yönü belli. Şu üst kısımlara bakın nasıl gittiğine. Bir de ortaya bakın. Hemen doğru cevabı bulabileceksiniz zaten. 3 ve 4 dedik. Bunlardan hangisi çocuklar? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü? Doğru cevabımız 3 numara olacaktı. Ve son sorumuz geldi. Evet. Aşağıdaki resimde üstteki şekiller dikkate alındığında soru işaretli kısma hangisi gelecek demiş. Bakın. Birinci şekle bakın. İkinciye bakın. Birinciye bakın. Ve ikinciye bakın. 1 mi? 2 mi? 3 mü? 4 mü? Anında bulmanız gerekiyor çocuklar bunu. İkinciyi gördüğünüz zaman doğru cevabımız 2 numara olacak. Çünkü ikincisinin içi tamamen boyalı. Birinci şeklin çok bir önemi yok. Önemli olan ikinci şeklimiz. Evet çocuklar, hepsini bitirdiyseniz kendinize koskocaman bir 120 puan yazıyorsunuz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.